Bugün inceleyeceğimiz bir diğer hisse Hektaş. Ama incelemeye geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Bakın hissenin aylık grafiğindeyiz. Ve grafiğin bu kısmında bir tepe vesaire bir şey görebiliyor musunuz? Yani geçmişe dönük bir referans alabileceğimiz bir nokta görebiliyor musunuz? Yok. Peki ileride burada oluşturmuş olduğu bir tepe vesaire var mı? Yok. Hisse hep roketlemiş. Yani hep hisse uyumuş. yetmiş kuruş, altmış kuruş bakın. yirmi kuruş. Gitmiş gitmiş burada harekete yeni başlamış. Yani roketlemiş. Yani hisse artık bundan sonra kendi grafiğini oluşturacak. Burada belki burada çok aşağılara gidecek, sürünecek, bir şeyler olacak, tepeler yapacak. Bunu dikkate almakta fayda var. Yani buradan otuz liradan, otuz liradan diyorum on kuruştan gitmiş. Hisse şu anda bedelli bedelsiz verdiği halde elli bir liralara. Tekrar şu anda insanlar istiyor ki e, aynı katta yani otuz üç liradan olsun üç bin lira iste. Aynı gidecek gibi düşünüyor ama öyle bir şey yok. Aynı yükselişleri beklememenizi öneririm. Temkinli. Şimdi incelememize geçelim. Zaten inceleme bize gösterecek neyin ne olduğunu. Şuradan şöyle bir trend çizdiğimizde zaten trend gördüğünüz gibi iki yüz günlük ortalamasına geliyor. Bu trendimizin alt kanalı. Bir de buna üst kanal çizelim. Şu şekil. Ya bunu neden uzatmadın diyecekler. Uzatalım. Hiç fark etmez. Değsin. Şuradan da uzatalım. Şimdi desteğimiz hemen söyleyeyim. yirmi altı lira kırk altı kuruş birinci desteğimiz. yirmi altı lira kırk altı, hatta şuraya yazalım. yirmi altı nokta kırk altı unutmamak için. Tamam mı? İkinci desteğimiz de yirmi bir lira yetmiş. Bunu da hemen yazalım. Şöyle şuraya yazalım. yirmi bir, yirmi bir nokta yetmiş. Şimdi burada dikkatimizi çeken bir nokta var. Hisse daha önce iki yüz günlük ortalamayı test etmiş. Buraya iğne atmış ve buradan yukarı devam etmiş. Tekrar aşağı devam ediyor şu anda. Burada gene iki yüz günlük ortalamayı ve buradaki dipleri, yani şurayı ve şuradaki dipleri test etmek isteyecektir. Şuradaki dipleri. O yüzden buraya iğne bırakabilir gene. Bunu göz ardı etmemekte fayda var. Ardından bu iki yüz günlük ortalamaya geldi. Dipleri test etti. Diplerden dönmedi. Nereye inebilir ilk etapta? Şuradaki bir sonraki dipleri test edecektir.
Buradaki diplere gelecektir. Ha, şunu da belirteyim. Şurada bakın bir boşluğumuz var. Hisse bu boşlukta dikkat ederseniz. Gün içinde aşağı yukarı bakın. Doldurmaya gelmiş. Doldurmuş, tekrar yukarı gidiyor gibi. Ama yukarı gidiyor diye yukarı gidecek anlamında gelmez. Belki gün içinde daha aşağıda kapatacak. Yani şu anda bu boşluğu kapatma niyetinde kapatmış gibi görünüyor. Onu da dikkate alın yani. Ardından şurada hisse bir çanak yapar gibi olmuş. Bakın şurada çanak yapacakmış. Sonra aşağı devrilmiş hisse tekrar. Öyle değil mi? Bir aldatmaca yapmış gibi. Ama şurada ters bir çanak oluşturuyor gibi hisse. Bakın bu çanak aşağı katlarsa nereye geliyor? iki yüz günlük ortalamamıza denk geliyor. iki yüz günlük ortalamada nereye? Neredeyse şuradaki desteğimizi yirmi bir lira yetmiş kuruş seviyelerine geliyor. Ha, şimdi buraya gelemez bu hisse. Elbet eminim böyle diyecek olanlar var. Hemen geri çekilmesine bakalım hissenin. Şimdi şuradan pandemiyi bulalım. Pandemi seviyesini. Bakalım ne kadar geri gelmiş. Pandemi Mart iki bin yirmideydi. Bakın altmış kuruş yetmiş kuruş buralarda gidiyor hisse. Buradan hisse elli bir lira ki bu bedelli bedelsiz verdiği halde bölündüğü fiyatıyla bu seviyelerde. Nereye gelmiş? sıfır otuz sekize desteğimiz bizim sıfır elliye geliyor. Ve iki yüz günlük ortalamada ve yirmi bir lira yetmiş kuruş seviyeleri de neredeyse altmış birlere geliyor. Şöyle de bir durum var. Normalde sıfır elliye altmışa bu tarz hisseler, yani genel bütün hisseler çekilme olasılığı var. Bu hissede niye çekilmesin? O yüzden bunu dikkate almakta fayda var. Ve bir de şöyle bir şey göstereceğim gene. Ne kadar yükseldiğine bakalım. Şimdi yirmi lira ve yirmi bir lira yirmi bir yetmişin altına gelmez diyenler olabilir. Tabii ki de gelecek diye bir kural yok ama biz burada bir seviye verince adam diyor ki yok o kadara da gelmez. Sanki biz kesin gelir ya da gelmez diyormuşuz gibi. Şunu belirteyim. Şöyle bir göstereyim. Ocak, Şubat, Mart, evet. Bakın yetmiş dört kuruş. Hissenin ne kadar yükseliş yaptığını bakın siz buradaki orandan görün. Yani bu kadar yükseliş yapan bir hissenin aşağı yüzde on gitmesine, ya pardon yüzde otuz gitmesine ihtimal vermiyor adam. Yani neye göre? Yani bu kadar yükselen bir hisse bu artışta bir yükseliş yaptıysa yüzde otuzda gelebilir. Niye gelmesin? Bu gözle bakmıyorlar. Ki kaldı ki hisse şu anda bölünmüş fiyatıyla elli bir lira. Bedelli bedelsiz verdi. Daha yüksek şu anda bu hissenin fiyatı. İnanmazsanız gelin bakalım. Bakın Hektaş F K'sına bakalım. yüz on iki gösteriyor. Bu ne demek?
Bu hisseyi alacak kişi bir liralık kar almak için, Hektaş'ın bir liralık karını almak için bugünden yüz on iki lira ödemeyi kabul etmiş oluyor. Yani böyle bir hisse neden geri çekilme yaşamasın? Ya da hisse iki buçuk lira, hisse yüz seksen liraya gitmiş. Adam ona bir şey demiyor, yüz seksene gidebilir diyor. Oradan hisse, e, yüz altmışa düşmüş. yüz altmıştan da yüz dört liralara gelmiş hisse. Adam diyor ki ellilere de gelme, gelebilir, yani ellilerde görünüyor diyorsun. Gelmese bile, yani kesin gelmeyeceğini belirtiyorsun, gelmeyebileceğini. Adam diyor ki elliye gelmez o hisse. Yani hisse oradan oraya yükselmiş, yüz altmışa gelmiş, yüze gelmiş. Onu ihtimal dışı görüyor. O da ayrı bir, e, olay. Her neyse biz incelememize geri dönelim. Yukarıdaki seviyelerine bakmak istiyorum şimdi. Hep aşağıdan bahsettik. Şimdi bir trend desteğine bakacağım. Yani düşen trendine daha doğrusu. Şöyle bir trendi var gibi. Evet. Burada otuz sekiz nokta otuz sekiz nokta doksan iki yani otuz dokuz liraları direnç. Yukarıda da zaten buraya da geçerse gideceği kırk beş kırk altı liralar var. Şunu sileceğim şimdilik. Çünkü şurada bir trendi daha var hissenin. Zaten bu trendi kırmış. Bakın şuradaki otuz altı doksan altıyı kırmış. Şurada şu kanalda gidiyormuş. Şurada şu trendde gidiyormuş. Buradan aşağı kırmış. Az önce dedim ya, şimdi söyleyeyim. otuz dokuz lira dedim burada. Bakalım. Evet. otuz sekiz yetmiş. otuz dokuz lira. otuz dokuz liranın üzerine biraz daha gidebilir. kırk otuz iki. Şimdi burada kırk otuz ikisi var. otuz dokuzu geçti. kırklara, kırk liralara, kırk otuz ikilere geldi. Aa, hisse uçuyor kaçıyor. Havasına girmemek lazım. kırk otuz ikiyi de eğer kırıp üst banda girerse bu hisse, yukarıda da kırk yedi otuz dördü var. kırk yedi otuz dördü. Şu anda bu hisse uçacak kaçacak bir hal yok. Aşağıda yirmi bir liralarla kırk yedi kırk sekiz liralar arasında bir seviyesi var. Zaten hisse en yüksekte nereye görmüş? Şuraya görmüş. Buradan sonra zaten burada boşlukları var vesaire. Bu hisseyi hemen buraya koparmazlar. Ha, oldu ki burası şöyle de olabilir. Bir çanak yaptı diyelim. Burada sol omuz. Bu aşağılara gelirse baş. Burada da oyalandı, sağ omuz yaptı diyelim. iki yüz günlük şu ortalamaya kadar geldi. Hadi ilerleyen vakitte ne olur? En fazla ona bakalım. iki yüz günlük ortalamamızı alırsak dikkate. Buraya kadar geldiğini varsayarsak hissenin yukarıda maksimum ulaşabileceği seviye yani yetmiş sekiz liralar vesaire gözükür. O da buralara gelirse. Gelmedi diyelim. Şu yatay alanda kaldı. Bu yatay alanda kaldı diyelim. O zaman ne kadar yapar? Bu çanak ya da yatay alan ne derseniz deyin katladı. Hisse yetmiş bir lira, yetmiş iki liralara gelir. O yüzden temkinli olmakta fayda var. Yani ne uçacak ne kaçacak bir hali var bu hissenin. Bu tarz hisselerde dolar bazlı grafiğine de bakmıyorum hiç. Çünkü onun da aynı şekilde. Hatta göstereyim dolar bazlı grafiğinin çok kısa. Aylık grafiğinden hiçbir farkı yok. Aylık T L grafiğinden. Şimdi bakın. Bu hisseyle ilgili ne denebilir? Öyle değil mi? Aşk geride bir referans tepesi yok. İleride yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.